Hello gençler. Bunu annem göndermişti. Ben de seni seviyorum yazıyor. Neyse çıkarmayayım. <laughs> Annemin koydu. Bir hediye alınca siz de öyle oluyor musunuz? Yani nasıl geliyorsa ay öyle o özenmiş deyip öyle bırakıyorum. Tam şimdi çıkartıp size gösterecektim ne yazdığını. Sonra dedim ki hayır, o onu öyle bırakmış. Nasılsınız arkadaşlar? Çok uzun süredir farkındayım, böyle sohbetli ya da bir içerikli video yapmıyorum. Hep radyo yayınlarını koyuyorum. Onlar da fena olmuyor yani. Benim için hazır içerik çıkmış oluyor bir yandan. Çok da hazır değil, yine editliyorum. Nasıl diyeyim? Konuşma aralarını biraz editliyorum. Çünkü her konuk her şeyi sizle paylaşmak istemiyor olabilir. <laughs> Ama benimle paylaşıyorlar. O yüzden de paylaşılabilecek olanları bırakıyorum. Olmayanları editleyip koyuyorum. Tabii ki o da bir iş. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu sektör böyle biliyorsunuz. O yüzden katılla beni destekleyin. Abone değilseniz hala lütfen abone olun ve like'a basın. Bugün sizinle benim uzun süredir kanayan noktamı paylaşacağım. Cilt. Şu şekilde. Ben şimdi bu kanalı bilenler bilir. Yeni gelenler de öğrensinler. İzmirliyim. Ve benim babam da doktor olduğu için bizim bütün doktor çevremiz İzmir'de. Çünkü babam Ege Üniversitesi'nde profesör. O yüzden de hani olur ya meslektaşlar, bildiğiniz bütün doktorlar da ya Ege'dedir ya İzmir'dendir ki genelde Ege'den bizim. Ama ben işte ne kadar oldu? 13 yıldır falan İstanbul'da yaşıyorum. Şimdi burada yaşayınca bir süre sonra doktorlarınızı da buraya taşımanız gerekiyor. Ben herhalde bir 7-8 yıl her şey için işte ortopedi, ki yine ortopedistim İzmir'de. İşte ne olsun, cilt doktorudur, kadın doğumdur, yani ne varsa yavaş yavaş artık buraya taşımaya başladım. İşte dişçimi bu sene buraya taşıdım, böyle böyle. Ama dermatoloğum benim işte İzmir'deydi. Şöyle bir şey yaşadım. Ay ondan da çeken varsa alta yazsın. Video isterseniz onunla ilgili de bir video yapabilirim. Şu şekilde. Tam. Ay görünüyor mu? Ay. <laughs> Bakın şimdi göstereceğim size. Şurada görünüyor mu? Tam burada nasır çıkmıştı. Ama işte nasır çıktığını söyleyen doktorlar da oldu diyebilirim. Şimdi ben hayatımın bir bölümünde İtalya'da yaşadım. İtalya'da ya da yurt dışı diyelim bir yere gittiğinizde ilk ne yapıyorsunuz? Bol bol yürümek istiyorsunuz. Oraya yürüyeceksin, buraya yürüyeceksin, oraya gezeceksin falan. Ben de tabii ki öyle yaptım. Asla durmuyorum. Daha da gencim. Kaç yıl önce? Yani ne zaman okudum? Üniversitedeyken okudum. Çok yıl önce diyelim. <laughs> 2009 yılı.
Şu an kaçtayız? Evet, bayağı olmuş. Ben bir de mühendislik okudum. Siz düşünün. Şu an bir an hemen hesaplayamadım. Neyse, o yıllarda da Converse'ler çok moda. Hatta size şunu hatırlatayım. Converse'lerin böyle deri olanını hatırlıyor musunuz? Şu anda da belki modadır ama ben yıllardır Converse giymiyorum. Neyse. O istediğim deri model bileksiz, beyaz bulmuştum ama benim ayaklarım normalde 39, 38 buçuğunu buldum sanırım ya da 38. Ya tam böyle tam tamına uyuyor. Neyse, İtalya'ya gittim. Tabii ki dediğim gibi başta yürü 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 yürü. Saatlerce yürüyorum. Benim ayağımda sen gel kemik çık. Hem de nerede? Yine göstereceğim. Görünüyor mu ya? Görünüyor, görünüyor. Ay, nasıl göstereyim şimdi ben size bunu? Dur şimdi. Yapacağım. Halledebilirim. Şu kemiği görüyor musunuz? Tam şurada kemik çıktı ve geri geldim. <laughs> Ve bu kemik bayağı yürümekten çıktı arkadaşlar saatlerce. Demek ki oraya vurmuş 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 ama sağ tarafımda var. Solda yok. Sonra ben orada tekrar ayakkabı aradım falan filan derken neyse o günden bugüne bu kemik çıkıntım benimle birlikte yaşıyor. Dediğim gibi hem kemikle ilgili hem nasırla ilgili merak ettikleriniz varsa aşağıya yazın. Çünkü çok uzun yıllar bundan çektiğim için doktor tavsiyelerimi sizle paylaşabilirim. Şu kemikle ilgili hemen size özet geçeyim. Bu kemik asla ve asla ve asla artık gitmiyor ve şöyle bir sorun yaşıyorum. Dediğim gibi ayağım 39 demiştim ama bu kemikten dolayı 39 artık ayakkabılar olmuyor. Keşke 39,5 olsa, hemen onu giyeceğim. Açık ayakkabılarda hani arkası bilmem nesi açık olanlarda 39 giyebiliyorum. Çünkü oraya temas etmiyor. Ama açık değilse bir ayakkabı, arkası sertse asla giyemiyorum. 40'lar büyük geliyor falan. Çok fena. O yüzden ayaklarınıza mutlaka dikkat edin. Hemen dönüyorum nasır muhabbetine. İşte bir süre yaşadıktan sonra İzmir'e döndüm. Hunharca ayaklarımı <laughs> kullandığım için bir gün tam tabanımın altına basıyorum, bir acı var. O doktora git, bu doktora git. Sonra bana dediler ki her doktorda nasır var diyor. Biri nasır bandı veriyor, biri başka bir şey diyor. Geçmiyor, geçmiyor. Nasır bantlarıyla asla çıkmıyor. Daha beter oluyor. Sonra dediler ki bunu alalım artık biz. Köklenmiştir bu. Şu şekilde gerçekten köklü bir şey çıktı. O yüzden demin gösterdim. Bakın şurası da yeri görünüyor mu diye. Ayağınızın altından bir şey aldırırsanız arkadaşlar, ben 2,5 ay boyunca basamadım. 2,5 ay boyunca ayağınızın üstünde basamadığınızı düşünsenize, hani ayağınız kırık değil, bir şey değil ama bütün fonksiyonlarınız gidiyor günlük hayatla ilgili. Neyse, Tekrardan iyileşti 2,5 ay sonra artık biraz basmaya başladım. Bir daha orada nasır çıktı. Allah'ım delireceğim ben şimdi bunu bir daha aldıramam. O nasır aldırmak dediğiniz şey çok zor. Acıyor da orayı uyuşturmak için o tam acıyan noktanın köküne kadar iğne sokuyorlar. Çok zordu. Asla unutmuyorum. Bir de doktor da tanıdıktı şey. Bak şimdi şarkı söyleye söyleye yapacağız da adam şarkı söylüyordu. Ben orada ölüyorum. Neyse. İkinci kez nasır çıktığında bu sefer başka bir doktora gittim. Kadın baktı. Bu nasır değil dedi. Bu bir siğil. Ve minicik kazıyıp oraya soğutucu sprey sıktıktan sonra bitti gitti arkadaşlar. Yoksa başka kişiler bana bir daha o ameliyata sokacaklardı. Neyse ben o dermatoloğu bıraktım mı? Asla bırakmadım. Ondan sonra hep o dermatoloğa gitmeye karar verdim. Niye bu kadar uzun anlatıyorum? Dermatologla ilgili şu an kanayan bir yaram var. Ondan bahsedeceğim. Sonra ben yıllar sonra İstanbul'a taşındım. İstanbul'a gelince de yine benim bir cilt problemlerim olmaya başladı. Başta git gel yapıyordum ama artık burada bir tane olması gerektiğini düşündüm. Benim evime çok yakın bir tane özel bir hastane var dedim, oraya gideyim. Bir de ne göreyim? Benim dermatoloğum sen gel buraya taşın. Burada tek bir doktor var. O olsun. O kadar sevindim ki, o kadar sevindim ki falan. 10 yıldır falan ona gidiyorum ve benim cildim dermatit. Yani bu aslında egzamalı bir cilt. İşte karma bir cilt, dışarıdan kuru görünüyor ama sivilcelenmeye çok yatkın. Zaten hepimiz yani ne yersek yüzümüzden, gözümüzden, bir yerimizden çıkıyor. Ve ben kadına dedim ben uzun süreli bir tedavi istiyorum ama kremlerle tedavi istiyorum diye. Benim buralarım falan böyle bayağı sivilceliydi. İşte renklenmeli bir cildim vardı yani yine muazzam değil ama o zamanı görseniz keşke fotoğraflar olsa da koysam. Muhteşem şu an, size öyle söyleyeyim. Yıllarca işte kadınla devam ettik. Sonra tabii ki yaş almaya başladıkça bu sefer ne istiyorsun? Daha böyle sıkılaşsın, öyle ciltlerim olsun falan, cildim olsun istiyorsunuz. Kaç kere de işte botoks denedim falan. İlk yaptırdığı, ona yaptırmadım botoksumu. İlk yaptırdığımda botoks çok hoşuma gitti. Çünkü ilk defa botoksla karşılaşmıştım. Sonra 2-3 kere daha yaptırdım. Benim için aynı etkisi olmayınca bıraktım. Ve daha sonra yine bu sefer botoks etkisi yapabilecek kadar güçlü kremlerle devam edelim dedim. Bu arada kremlerin şöyle bir özelliği var. Bir süre kullandıktan sonra değiştirmeniz lazım. Çünkü cildiniz ona alışıyor arkadaşlar. Alıştığı için de aynı içerik belki ama farklı ürünlerle devam etmeniz gerekiyor. Bu saçlarınız için de geçerli. Benim hep kaşıntılı bir cildim olduğu için işte atıyorum ilaçlı şampuanlar 2 ay kullanıyorsam başka ilaçlı şampuana geçmelisin. Çünkü onun etken maddesine alışıyorsun. Ve kremlerim bitti. Birkaç tane kendim denedim. Sonra böyle sponsorluk aldım bir yerden. Onlarla birlikte böyle mezoterapi falan denedik. Ama ben dediğim gibi işlem çok fazla sevmiyorum cildime.
O işlemlerin bittikten sonra, etkisi geçtikten sonra gideyim istedim dermatoloğuma. Dermatoloğum taşınmış. Tekrardan İzmir'e dönmüş. O kadar mutsuz oldum ki. Şimdi dediğim gibi bizim çevremiz doktor olmasına rağmen biliyorsunuz ülkenin durumu şu an çok berbat. Bütün doktorlar yurt dışına kaçıyor. Doğru düzgün doktor hakikaten kalmadı gibi bir şey. Buradaki tanıdıklarımıza soruyoruz. Ben diyorum kime gidebilirim dermatolog olarak? Gerçekten sana şu an önerebileceğimiz iyi bir isim yok diyorlar. Neyse ben kendi dermatoloğuma sordum. Dedim kime gideyim falan. Benim yerime gelen kişiye gidebilirsin dedi. Şöyle bakıyorum, inceliyorum. Çünkü hani bir de istediğiniz alana uzmanlaşmış kişileri istersiniz ya. Çok içime sinmedi, gitmedim, etmedim derken 4 ay geçti, 5 ay geçti. Cildim. Bakın yani bu kırışıklıkların artıyor. Herhangi bir krem kullanıyordum. Böyle hani müthiş kaliteli olanları doktordan tavsiye almak istiyorsun. Çünkü hem pahalılar hem doğru ürün tercih et. Bari ki o kadar para ver istiyorsun. O kadar pahalı olmayan biraz nemlendiren bir şey kullanmıştım ama çok etkisi var arkadaşlar. İyi ürün kullanmanın çok etkisi var. Öyle söyleyeyim. Neyse 5 ay falan geçti. Belki 6 ay geçti. Ben artık ona sor, buna sor. Ha, cildiyeci. Bu arada İzmir'e de gitmeye karar verdim. Ben dedim size geleceğim, görüneceğim. Daha ben başlamadım dedi. Online bakalım falan yapıyorum. Böyle online dermatolojide çok sağlıklı olmadığını düşünüyorum dedi. Derken derken kadına görünemedim. İlk kendi yerine gelen kişiye gittim. Ay adam o kadar beni anlamıyor ki, o kadar yeniliklerden haberi yok ki, sürekli de şunu söylüyor. Yani o konuşması da biraz hızlı ve tuhaf. Başlıyor ilk 2-3 kelime tane tane sonra diye böyle bir yuvarlıyor. Bir sinir geldi bana adamla konuşurken bir yerden sonra. Pardon dedim, ben sizi anlamıyorum. <laughs> Ya anlayamıyorum söylediklerinizi yaptım. O kadar yine, çünkü özel doktora gittiğinizde de yine biliyorsunuz, yine bir sürü paralar veriyorsunuz. Bir yandan artık şu çalışmaya başladı. Adama bir sürü para verdim. Söylediği şeylerin hiçbirinin bende etkisi yok. Zaten söylediklerini almayacağım. Ama bakalım daha neler duyacağım diye bekliyorum. Sonra bütün inancımı kaybedip dedim git. Tabii ki onun söylediği hiçbir şeyi almadım. Sonra yine tavsiyeler, tavsiyeler, tavsiyeler. Başka bir doktora daha gittim. Bunun şu şekilde söyleyeyim. Fena olmadığını düşünüyorum. Yani benim doktorum kadar iyi değil ama şu an kullandığım ürünleri sizinle paylaşacağım. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Sizin de kanayan yaranız cildinizse, ki çok önemli. Ya kötünün iyisi demeyeyim de orta seviye bir şey demeyeyim. Ürünlerim çok iyi ama benim şimdi skalam biraz daha yüksek. Daha da iyisini bekliyorum arkadaşlar ve bulacağım. Ama birlikte bu süreçte devam edebiliriz. O yüzden de aşama aşama şimdi sizinleyim. 10 gün önce kadına gittim.
Dedim ki benim şöyle bir şeye ihtiyacım var. Yani artık 35'e geldim. Biraz daha sıkılaşsın istiyorum. Böyle her şeyin içinde hyaluronik asitler var. Sırf serumunu verebilirsiniz. Ama gündüz de bir nemlendiricim olsun. 100 tane de krem kullanmayayım yani. İşte bir tane basic her gün kullanabileceğim kremim olsun. Bir tane de serum ver bana. Şimdi bana böyle temizleyici de vermek istedi. Ama yıllardır gerçekten şu üründen çok memnunum. Ben burada <laughs> Biodermalardan genel olarak da memnunum. Yani mesela güneş kremini de kullanıyorum. Renkli olanı ama şöyle söyleyeyim. Benim gibi bakın şu an belli değil o kadar çünkü güneşe çıkmadım. Güneşe çıktığınız an lekelenmeleriniz oluyorsa mutlaka güneş kremi kullanmalısınız. Ben fondötendir bilmem nedir kullanmadığım için böyle biraz daha renklisini kullanıyorum. Bunun da iki tonu var. Bu şimdi açık olanı. Açık olanı mı? Neyse benim cildime yakın olanı bu. Siz de kendinize bulursunuz. 50 faktörlü muazzam, çok mutluyum. Şimdi birlikte silelim. Ben çünkü şu an saat kaç biliyor musunuz? 12'ye falan geliyor gece. Hatta şimdi yükleyeceğim. Siz belki de yarın bunu izleyeceksiniz. Ama şu an bir gece videosu. Şimdi cildimi şöyle temizliyorum. Ve pamuğun üstüne H2O Sensibio Biodermo'yu sürdük. Şimdi temizleyelim. Ah, rujumu keşke silmeseydim. Birazcık yüzümde renk kalırdı. Neyse sildik artık. Şöyle. Ben gözümü de bununla siliyorum. Çünkü tahriş etmiyor, yakmıyor. Ben bundan çok razıyım. Şey gibi, Kemal dedem gibi oldu. Ben Kemal <laughs> dedemden razıyım der gibi. Gerçekten ben bu Sensibio'dan çok razıyım. Şimdi ben çıkmadan önce, bugün sürmedim. Yani cildim de müthiş kirli değilmiş, öyle söyleyeyim. Bu şu rujumun izi. Bana iki tane ürün verdi. Eczacım benim çok fazla bunu önermişti. Bu ne biliyor musunuz? La Roche-Posay, inşallah doğru okuyorumdur. Hyalu B5 serum. Yani aslında hyaluronik asitli olan serum bu. Çok fazla önermişti ama ben böyle La Roche'un ürünlerine bayılmıyordum. Çünkü bir kere bana bir doktorum vermişti çok önceden günlük nemlendirici kremini. Ben de sivilce yaptı. O gün bugündür benim için La Roche bitti. Ama bu ürünlerin çok iyi olduğunu düşündüğü için bana şimdi bunları önerdi. Şöyle iki tane ürün var. Yine La Roche'un. Ay inşallah doğru söylüyorumdur dediğim gibi. Bu da Retinol Intensive. Yani retinol Intensive dediğinizde hemen içeriğini şöyle de okuyayım ki yanlış bilgi vermiş olmayayım size. Kırışıklıkların ve koyu lekelerin görünümünü azaltır. Cilt pürüzsüz ve cilt tonu eşit görünür. 3 günde de bunu kullan.
4 günde yine bu La Roche'un serumunu, hyaluronik asit serumunu kullan geceleri. Dedim gündüz ne yapacağım? O seni gündüz yeterli olur. Gündüz de güneş kremini sürersin dedim. Şimdi ben size bu 10 gün içindeki deneyimimi anlatıyorum. İlk hyaluronik asitten başladım çünkü o kadar çok önerilmişti ki. Hemen şimdi bugün yine o 4 gün içindeyim yani. Ben cuma, cumartesi, pazar retinollü olanı yapıyorum. Diğer günlerde güzel kokuyor ama. <laughs> Bunu sürüyorum. Yani hyaluronik asitimizi sürüyoruz. Bu arada şöyle şöyle sürmeyin kremleri. Bakın size göstereyim. Hep yukarı yukarı. Bunu bana annem söyler. <laughs> Söylemişti. Ve de şimdi de böyle tabii ki her biriniz artık cilt yogaları, yüz yogalarını biliyorsunuz. Böyle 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 zaten aşağıya doğru yapmamayı öğrenmişsinizdir. Ama hala bilmeyenler için şöyle birlikte nasıl yaptığımı ben göstereyim. Ben yüz yogası yapan biri değilim ama kremlerimi annemin bana gösterdiği şekliyle <laughs> sürmeye dikkat ediyorum. Böyle elimin altında hala kayıyor. Serum olduğu için hani o serumun kayganlık hissi gidene kadar, yani aslında cildim bunu emene kadar ben devam ediyorum. Hyaluronik asidin etkisi ne derseniz, serumun etkisi aslında böyle daha derine nüfuz ediyor. Öyle söyleyeyim size. Yay. Bak şuradan da kırışıklıklarımızı açalım. Bu arada artık zamanın geldiğini sanırım düşünüyorum. 3-5 gün sonra söyleyeceğim kararımı ama botoks tekrar yaptırabilirim. Şimdi bir de bunun içeriğini okuyalım. Kırışıklıklar, ince çizgiler, dolgunluğunu ve esnekliğini kaybetmiş, yorgun görünen ciltler içindir diyor. Ve sonuçları cilt sıkı, dolgun, sağlıklı, ferah görünüm kazanır. Kırışıklık ve ince çizgilerin görünümünü azaltır. Cilt daha dolgun görünür. Evet, mükemmel bir dolgunlukta olmuyor ama gerçekten nemlendiğini hissediyorum. Öyle yapış yapış hissi de olmuyor. Bu retinollü olanın etkisini daha da sevdim. O da böyle gerçekten bir anda emiyor ve pürüzsüz kalıyor. Sabah uyandığımda benim için yetmiyor. Şimdi 2 gün sonra tekrardan gideceğim doktoruma. Çünkü kontrole gel demişti 2 hafta sonrası için. O da perşembe gününe denk geliyor. Şu benim işte çok iyi olmayan bir ürün kullanıyorum demiştim ya. Bunu da bitene kadar istersen sabahları sürebilirsin demişti. Hani çok gerekli olursa. Benim gerekli oluyor. Dediğim gibi kuru hissediyorum çünkü cildimi. Sabah uyandığımda güneş kremimden önce birazcık Bepantol'ü sürüyorum. Üzerine güneş kremimi sürüp, zaten çok makyaj yapan biri değilim, dışarı çıkıyorum. Aslında şu an için günlük bakımım bu. Ama 2 gün sonra isterseniz bu videoyu biraz daha güncelleyeyim. Çünkü doktorumdan isteyeceğim şu: bana yetmiyor. Evet, bunları gece sürüyoruz ama sabah yine de daha Nasıl diyeyim? Etkisi belki az olacak bir nemlendiriciye de ihtiyacım var diyeceğim. Bunlar muhakkak benim gibi merak ediyorsunuzdur La Roche'un ürünlerini. Çok kaliteli ürünler diye geçiyor. Ben işte o giden doktorum bana asla adını hatırlayamadığım bir serum önerdi. Yine hyaluronik asitle 10 kere söyledim. Bunu da söylemesi zor biraz. Hyaluronik asit. Neyse ay 10 gün boyunca sürdüğüm ilk günden itibaren şöyle o kadar güzel bir etki yapmıştı ki muazzam pahalı bir üründü. Kaç yıl önce kullandım bilmiyorum ama böyle 10 günlük bir şey 1000 falandı. Şimdi bu ürünler artık 2000-2500'de öyle düşün. Yani çok yıl önce olunca 1000 fazla oluyor. Neyse şu an olsa o ürün artık bir sıfır daha ekle. 10 günlük bir şey de böyle bir anda şey gibi yani içeriye etki eden bir ürün gibi düşününce biraz en azından bana pahalı geliyor. Neyse ürün adını hatırlayamadığım için asla alamıyorum. Ya öyle etkili ya vereceğim ya parası neyse vereceğim deyip almak istiyorum, alamadık. Neyse şimdilik bunları denemiş olduk. Buna takviye ürün 2 gün sonra gelecek. İsteyenler varsa yenile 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 devamını çek diyorsanız yazın. Size daha fazla içerik bu arada çekmeye karar verdim. Radyo yayınları evet devam edecek ama bu şekilde hem sohbetli hem kendi kullandığım şeyler, bazen işte vloglarla devam edeceğim. Ama hangi videoları görmek istiyorsanız gerçekten aşağıya yazın. Çünkü birazcık bu YouTube'a yüklenmeye karar verdim. Birazcık görüşelim. İyi geliyor, hoşuma gidiyor. Anlatmayı seviyorum ben sanırım ya. Zaten nasıl anlatmayı sevmesem radyocu olmam. Ama sizden tek bir isteğim var. Gerçekten katıla tıklayın arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bu birlikte büyütebileceğimiz bir şey ve benim motive olmam için tabii ki buradan da belki arka planını bilmediğiniz için ama YouTube'dan gelen gelirler evet az oluyor. Ama katıllarla bu kanalı desteklerseniz tabii ki o zaman ben de daha çok motive olacağım. Ben de daha fazla çekmek isteyeceğim. Hem de dediğim gibi belki şu tarz içerikler görmek istiyoruz diye yazarsanız ben de onları değerlendirebilirim. Mutlaka abone olun arkadaşlar. Like'a basın. Başkaları da gelsin. Daha çok büyüyelim. Daha çok birlikte olalım.